Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çim havalandırma ile ilgili birçok insanın bilmediği basit bir yöntemi öğreteceğim. Hiçbir ekipmana ihtiyacımız yok, çim havalandırma ekipmanına. Böyle çok basit bir şekilde böyle küçük bir bahçeye, burası 25 metrekare çim alan, 25-30 metrekarelik bir bahçeye hiçbir ekipman satın almadan da çim havalandırma yapabilirsiniz. Çim havalandırma çimler için çok önemli. Ben şöyle küçük bir taburem var benim. Bahçede çalışırken böyle üzerine oturuyorum. Yere yakın olduğu için onun üzerinde çok rahat ediyorum. Şöyle de bir şişim var. Bu bir kebap şişi. Örgü şişi de olur. Şöyle ucunu da biraz büktüm elimle rahat tutabilmek için. Buraya da aslında bir kumaş parçası sarıyorum ama bugün yanıma almamışım evden inerken. O yüzden bahçede ne bulursam onu sarabiliyorum. Bir kağıt, bir poşet olabiliyor. Mesela bir poşet sardım bugün. Siz hani böyle eliniz acımasın diye daha güzel bir şey sarabilirsiniz. Sonra bu şişle şu tabureme de oturarak hemen şu sarı bölgeden başlayayım. Çimlerimi ya sabah erken saatte sulamadan önce ya da öğleden sonra güneş batmadan önce, yine sulamadan önce yapıyoruz. Çim alan çok ıslak olmamalı, çamur olmamalı. Kediler de yine böyle çimlerimi yoluyorlar, oyun oynuyorlar ya da enerjilerini atıyorlar, tırnaklarını kaşıyorlar sanırım. Şimdi bu şişle şöyle 5 santim derinliğine böyle 5-10 santim aralıklarla yavaş yavaş batırıp düz batırıp düz çekiyorum. Yavaş yavaş yapıyorum bunu. Çok fazla bir efor da istemiyor. Çok da basit bir işlem. Ama çimlere bu bir suni solunum diyebilirim. Kuruyan çimleri, sararan çimleri döndürmek için muhteşem bir şey. Çimlerinizdeki sarılık başlar başlamaz önlem alırsanız, özellikle çim havalandırmayı çok erken yaparsanız çimleriniz hemen yemyeşil dokusuna kavuşacaktır. Ama şurada gördüğünüz gibi böyle kurumaya yüz tutmuş bir şekilde havalandırmaya yapmaya başladığınızda biraz zaman ister. Çok batırmıyorum. Bakın şu kadar batırıyorum. 4-5 santim kadar yeterli oluyor. Çok çeşitli çim havalandırma ekipmanları var. Ama işte fiyatları yüksek. Almak istemeyen takipçilerim var. Bu tamamen benim yöntemim. Benim şartlarımı zorlayarak yapmış olduğum bir yöntem. Bununla mesela bir 5 dakikada böyle 1 metrekarelik bir çim alanı böyle şişleyebiliyorum. Şiş batırıp çıkarıyorum.
Bir takipçim var, bir hanımefendi. Buradan kendisine de sevgiler gönderiyorum. O bilir ismini söylemesem de. Böyle çimleri sararmıştı, bana yazmıştı. Bir ekipman da almak istemiyordu. Çimlerim sarardı, ne yapabilirim, nasıl sizinki gibi havalandırma yapabilirim dedi. Ben de dedim ki bir şiş varsa tarif ettim. Şişi böyle batır çıkar diye bunu tarif ettim kendisine, bu yöntemi. Ve yapmış. Bir hafta sonra bana fotoğraf atmıştı. Fotoda çimleri gayet güzel yeşildi. Ne yaptın dedim, çok güzel olmuş. Sizi dinledim, çimleri şişledim demiş. <laughs> Çok hoşuma gitti. İkimiz de güldük böyle. Kendisine sevgiler gönderiyorum. Gerçekten küçük bahçesi olanlar ve hiçbir ekipman satın almak istemeyenler böyle bir şişle bile yavaş yavaş sabırla çimlerine çim havalandırma yapabilirler. Böyle oturarak hem de çayını kahvesini içerek hiçbir kendini zorlamadan, hiçbir efor sarf etmeden yapabilirler. Bu işlemle açılan küçük deliklerden çim köklerine hava, su, vitamin ve mineraller daha hızlı ulaşarak sararan çim dokusunu çok hızlı bir şekilde yeşertirler. Çim havalandırma yaparken çimler yeni kesilmiş olmalı. Çimler çok uzun olmamalı. Artı sıcak saatlerde yapılmamalı. Çim sulamadan önce yapılmalı. Çim çok ıslak olmamalı. Çim alan çamur olmamalı. Aşırı yağışlardan sonra hemen yapmamalı. Toprağın biraz kendisini toparlaması beklenmeli. Çim havalandırma yaptıktan sonra da çimin ihtiyacı kadar sulama yapılmalı. Çim havalandırma sararan, kuruyan çimleri hayata döndürmek için gerçekten tam bir acil bakım diyebilirim. Erken teşhis çim kurtarır. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile sararan çimlerinize çim havalandırma yaparak canlanmasına destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.